Başta Fransa ve Yunanistan olmak üzere pek çok yabancı devlet farkında olduklarına göre herhalde bizler de farkındayızdır. Türkiye Cumhuriyeti başta Doğu Akdeniz olmak üzere çeşitli coğrafyalarda ağırlığını hissettirir hale gelmiştir. En son Azerbaycan'la birlikteliğimiz bu komşu ülkenin siyasal kaderini olumlu yönde etkiler hale geldi. Ve şu anda Libya'nın geleceği de bizim kararlılığımıza bağlı bulunuyor. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Milli Savunma Bakanı Akar, Libya ziyaretinde çok önemli açıklamalarda bulundu. Akar, herkesin uzak durduğu bir dönemde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Libya ile işbirliği yaptığını anımsattı. Milli Mutabakat Hükümeti'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'nın meşru hükümeti olduğunu vurgulayan Akar, Libya'daki temel sorun darbeci Hafter grubu ve onu destekleyenlerdir. Problem buradan kaynaklanıyor diye konuştu ve şöyle dedi. Bu savaş suçlusu cani yani katil Hafter ve destekçileri bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Bunu akıllarına soksunlar. Böyle bir hareketi yaptıktan sonra kaçacak yer bulamazlar. Her aklına gelen parasını verip elbisesini giyip mareşal olamaz. Bu kifayetsiz muhteris bizzat kendisi görüşmeleri, konuşmaları, siyasi çözümleri birbirinin ardına çıkmaza sokmak, kendi katliamlarını, caniliklerini, suçlarını örtmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Türkiye'nin Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta tüm sorunlarını iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde uluslararası hukuka dayalı siyasi çözümler bulma gayretinde olduğunu ifade eden Akar, bu konuda son derece iyi niyetliyiz dedi. Akar, Türkiye ve Yunanistan arasında istikşafi ve güven arttırıcı önlemler çerçevesinde yapılan ayrıca da NATO karargahındaki ayrıştırma görüşmelerinin olduğunu hatırlattı. Konuşmanın ardından sanatçılar Esat Kabaklı, Serkan Çağrı ve Elif Buse Doğan tarafından konser verildi. Mehmetçik söylenen türkülere hep bir ağızdan eşlik etti. Hulusi Akar'ın yapmış olduğu ziyaretin ayrıntılarına bakalım. Bakan Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları ile resmi ziyarette bulunduğu Libya'da görevli Mehmetçik ile de bir araya geldi. Libya Görev Grubu Komutanlığı'nı ziyaret eden Akar ve komutanlar personel ile karavanadan akşam yemeği yedi. Yemeğin ardından personele hitap eden Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yoğun bir dönemden geçtiğini belirtti. Mehmetçik kendisine verilen bütün görevleri bugüne kadar kazasız, belasız büyük bir başarıyla sonuçlandırdı diyen Akar, Türkiye'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumak için faaliyetlerini kararlılıkla sürdürdüklerini ifade etti. 83 milyonun güvenliği için çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi dost ve kardeş ülkelerin güvenliğine katkı sağlamak için de elinden gelen gayreti gösterdiğini aktaran Akar, Türkiye'nin başta komşuları olmak üzere ülkelerin siyasi birliği ve toprak bütünlüğüne saygılı olduğunu vurguladı. Türkiye ve Libya arasında 500 yıllık ortak tarih ve kültür bağlarının bulunduğunu belirten Akar, herkesin uzak durduğu bir dönemde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Libya ile işbirliği yaptığını anımsattı. Milli Mutabakat Hükümeti'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'nın meşru hükümeti olduğunu vurgulayan Akar, Libya'daki temel sorun darbeci Hafter grubu ve onu destekleyenlerdir. Problem buradan kaynaklanıyor diye konuştu. Darbeci Hafter'in yaptığı katliamların Tarhuna'da bulunan 21 toplu mezarla bir kez daha ortaya çıktığını ifade eden Akar, bunlara karşı dünya maalesef sessiz kalmayı sürdürüyor. Fakat bu insanlık suçunun peşini Milli Mutabakat Hükümeti'nin bırakmayacağına inanıyoruz. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki soruşturmanın devam etmesi ve gereğinin yapılması konusunda inanıyoruz ki gerekli tahkikat yapılacak ve bunların hesabı da verilecek dedi. Bakan Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya'da yapılan anlaşma kapsamında askeri eğitim, işbirliği, danışmanlık faaliyetlerini yerine getirdiğini, çalışmalar sonucunda yaklaşık 3000 Libyalı'nın eğitim aldığını söyledi. Siyasi sürecin başlamasının ardından bazı ülkelerin ortaya çıktığına dikkat çeken Akar, zamanında ortada olmayanlar kendilerince bir rol parsa kapmaya, kendilerine yer edinmeye çalışıyorlar. Bunun gözden kaçmaması lazım. Biz Türkiye olarak her zaman Libya Libyalılarındır diyor, bu anlayışla hareket ediyoruz ifadelerini kullandı. İrini operasyonuna yönelik eleştirilerini de dile getiren Akar, Libya'nın meşru hükümeti ile herhangi bir koordinasyon yapılmadan, işbirliğine gidilmeden ve Birleşmiş Milletler'in bu konuda açık ve net bir kararı olmadan bir harekat başlattılar. Bu taraflı, yanlı ve meşruiyeti tartışmalı bir harekat. Dolayısıyla bunun kabul edilmesi mümkün değil diye konuştu. Milli Mutabakat Hükümeti'nin siyasi çözümlere destek verdiğini belirten Akar şunları söyledi. Darbeci ve dış mihrakların piyonu, başkalarının oyuncağı Hafter, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru Milli Mutabakat Hükümeti'nin daveti ve ikili anlaşmalar çerçevesinde bölgeye gelmiş olan askeri eğitim işbirliği, yardım, danışmanlık desteği sağlayan Türk askerini, Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarını doğrudan hedef alan hezeyanlar içinde görülmeye başlanmıştır. Sıkıştığından Evinden dışarı çıkacak hali kalmadığından kendince bir şeyler yapmak uğruna Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarını hedef alan hezeyanlar içine girmiştir. Libya'da darbeci Hafter tarafından katliama uğrayan mazlum ve mağdurların yardım çığlığına sadece Türkiye'nin olumlu cevap verdiğini, zulme ve zalime sessiz kalmadığını unutturmak istiyorlar. Kendi zulümlerini, katliamlarını kapatmak için her türlü yaygarayı koparıyorlar. Bunlar beyhude gayret. Bir yere varmaları mümkün değil. Bu sözde mareşal çarşıdan üniforma almakla veya aldığınız rütbeleri takmakla mareşal olunmuyor. Bu bir tahsil, tecrübe, yürek, bilek meselesi. Her aklına gelen parasını verip elbisesini giyip mareşal olamaz. Bu kifayetsiz muhteris bizzat kendisi görüşmeleri, konuşmaları, siyasi çözümleri birbirinin ardına çıkmaza sokmak, kendi katliamlarını, caniliklerini, suçlarını örtmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bakan Akar, Hafter'in Libya'da akan kardeş kanının sorumlusu olduğunu vurgulayarak şöyle konuştu. Bu savaş suçlusu, cani yani katil Hafter ve destekçileri bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Bunu akıllarına soksunlar. Böyle bir hareketi yaptıktan sonra kaçacak yer bulamazlar. Dolayısıyla herkes aklını başına toplasın. Burada bir ateşkes sağlanmış, bu ateşkes çerçevesinde siyasi görüşmeler yapılıyor. Bu siyasi görüşmelerle bir çözüm bulunmaya çalışılıyor. Dolayısıyla buradaki mesele herkesin bu siyasi çözümün bulunmasına katkı sağlamaktır. Bunun dışında yapılacak her türlü hareket yanlıştır. Libya'nın birliği, bütünlüğü ve Libya'nın Libyalılara ait olduğu esastır. Tarafların bu yönde gayretlerinin önemine işaret eden Akar, bunlar anlaşılmazsa tarihi şan ve şerefle dolu kahraman, fedakar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü bugüne kadar anlamadıysa bir başka yol ve yöntemle de anlatmasını biliriz dedi. Türkiye'nin haklı davasında Libyalı kardeşleriyle birlikte olduğunu yineleyen Akar, bunu herkes bilsin. Elimizden gelen her türlü gayreti göstermek suretiyle Milli Mutabakat Hükümeti'nin Libya'nın birliğini, bütünlüğünü sağlaması için onlara elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik, göstermeye de devam edeceğiz. Buradan dönmek yok diye konuştu.